Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Ziya'nın en mutlu olduğu dönemde bir kötülüğün geleceğini biliyorduk. Ama Ziya'nın kaçırılması beni oldukça şaşırttı. Yaman her yerde Ziya'yı arayacak. Ziya daha önce kaybolduğunda Seher Yaman ile birlikte Ziya'yı aramaya gitmişti. Yaman Ziya'yı kurtarırken yine kötü bir şey olacak. Bakalım bu hikaye işlenirken kendini feda eden kim olacak? Yaman İdris'in yaptıklarını öğrensin. İdris gebersin ve diziden gitsin. Bir kez olsun iyi olan kazansın, kötüler kaybetsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Seher'in Aziz ile konuştuğunu duyan Yaman çok öfkelendi. Haklıydı da. Aziz Yaman ile konuşurken çok küstah bir tavır gösterdi. Hadsiz Aziz mafyacılık oynamaya alıştı. Aziz Yaman'ı tehdit etmek gibi tehlikeli bir de davranışta bulundu. Yaman'ı artık kimse tutamaz. İblis İdris Yaman'a nasıl zarar vereceğini çok iyi biliyor. Bakalım Yaman daha önce olduğu gibi kendisine tuzak kurmaya çalışan başka bir düşman olduğunu düşünecek mi? Yoksa Yaman Aziz'in telefonda söylediklerini hatırlayıp yine Aziz'in evine mi gidecek? Seher ve Yaman vedalaşır gibi konuştuğu için ben korkuyorum. Seher ve Yaman'ın vedalaşır gibi konuşması aklımıza hiç de iyi şeyler getirmiyor. İdris'in alçakça yaptığı bu planın sonunda Seher'e bir şey olabilir. Belki de Ziya'yı aramaya Yaman ile birlikte Seher de gidecek. Yaman Ziya'yı kurtarmaya çalışırken belki hem Ziya hem de Seher ölecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.